Hepinize selamlar Fırat Sobutay kanalının güzel takipçileri, nasılsınız, iyi misiniz? Ben bomba gibiyim. Neden? Çünkü yanımda bugün Berk var. Ne haber Berk?
Teşekkürler Fırat, sen nasılsın?
Şimdi böyle gülüyorum da videonun sonunda nasıl olacak bilmiyorum. Arkadaşlar bugün Berk'le beraber Kadıköy midyecisine geldik. Bugün menüdeki tüm midyelerini, tüm midye çeşitlerini, kokoreçi falan ne varsa yiyoruz.
Sonunda bu formata beni çağırdın. Hep böyle işte.
Evet.
İşte sosisimi ye, ne kadar uzun.
Eğer siz de uygun görürseniz arkadaşlar <laughs> lütfen uygun görün.
Şimdi bu kibarlıktan eser kalmayacak. Arkadaşlar biz midye çeşitlerini söyledik. Kokoreç söyledik. Onların hepsi gelsin. Biz de buradayız. Berk.
Efendim?
250 tane midye var.
250'sini de yiyecek miyiz?
Bak burada acılı. Burada sıcak. Burada normal midye dolma. Bu midye dolmaysa bunlar ne?
Ya da bu midye dolmaysa biz neyiz?
Biz neyiz? Burada da özel soslu ki benim favori, kurşun atılır kurşun yenir bunlar.
Bir şey söylemek istiyorum. Hayatım boyunca hiçbir zaman yani yemediğim deniz tadı, bak denizde yetişen yetişmeyen her şeyi yedim.
Ciddi misin?
Kayanın dibindeki o patates adı verilen midyeleri bile canlı canlı kimi bazen efendime söyleyeyim ya da çevirme olsun yedim.
Bu niye TRT'de gurme programına gelmiş gibi konuş?
Ama arkadaşlar bakın bu bir ilk özel soslu midye ilk defa yiyeceğim hocam.
İlk defa mı? Ben yedim, çok da güzel.
İlk defa.
Burada çeyrek İstanbul kokoreçlerimiz var. Burada da midye burgerlerimiz var.
Midye burger de ilk defa yiyeceğim hocam.
Güzel lan bak, bu videoda ilklere imza atıyoruz.
Baştan söyleyelim.
O zaman sen ilk defa yiyeceksin ya.
Hemen özel sosludan yiyeyim.
Özel sostan başlayalım gel. Şöyle alayım.
Arkadaşlar. <laughs>
Nasıl mutlu oluyor yemek. Ben şey hatırlayamadım, tamam. Berk seviyor muydu midye, sevmiyor muydu?
Aa. Leziz.
Nasıl?
Ne var hocam? Özel sosun içinde ne var?
Onu söylerse olmaz. Değil mi Tekin abi, o sos söylenir mi yani?
Aa. Aa. Ne diyorsun ya?
Bak Coca-Cola'nın formülü gibi diyor abi adam.
Fırat'cığım bunları biraz limonlayacaksın ama böyle olmaz.
Ben de limon sıkıyorum yalnız.
Ha.
Hatta bunun dışındaki sos da bazen emcüklendiği için mesela bunun istiyorsan dışına da sıkabilirsin.
Dışındaki sosu mu emcikleyeceğiz?
Mesela iki midye yedin ya. İki midye yedin mesela.
Yedim. İki midye yedim şu anda. Kokoreç biliyorsun bir de.
Beslesin.
Hocam şimdi bir İzmirli olarak ben bu İstanbul kokoreç.
Evet.
Değil mi hocam sebzeli? İzmirli olunca sebzesiz oluyor.
Evet.
Sanki İzmir'e domates geç gitmiş gibi bir algı var. Halbuki İzmir'de de domates var arkadaşlar.
Ama orada kokoreç daha çok bulunuyor ya.
Yanlış bilgi. Ha.
Ondan bence.
Ekmeğin o çıtırlığı olsun.
Değil mi hocam? Değil mi hocam? Arkadaşlar midye dolma benim İstanbul'da böyle alıştığım Berk. O Berk transa geçmiş bile. Ben İstanbul'da ilk denediğimde demiştim ki Allah'ım neler yaratıyorsun da ben bunları nasıl yemedim diye. Tablacılarda alışıp sonra yeni yeni yemeye başladım. En son bu soslular, acılılar falan gelince ben iyice dedim tamamdır ya.
10 numara.
Evet.
Bu arada gerçekten de 10 numara.
Ki güzel değil mi? Sen sanki kokoreçe aşermişsin.
Ben yani böyle yıllardır yemiyormuşum ya da.
Ya da dünden beri yemek değil mi? Dünden beri ya da yemek yemiyorsun gibi. Bak şu
Hocam bir de acılı midye denemek istiyorum.
hepsini yiyeceğiz. Hepsini deneyeceğiz.
Senin acıyla aran çok iyi çünkü. Benim biliyorsun yoktur.
Aa.
Sen bir Adanalısın.
Ben severim. Ama sıcakta Adana'da acı da yenmiyor.
Az önce seninle şöyle bir muhabbet gerçekleşti. Şu anda takribi olarak büyük ihtimalle 26-27 derece sıcaklık var.
Ki sıcaklık değil bu.
Ben dedim ki sıcaklıktan ölüyorum. Yani artık buharlaşma evresine geçeceğim. Fırat dedi ki <laughs> bu mu sıcak?
Kazakla gezerim şu an. Şu an kazakla gezerim. Arkadaşlar 3 haftadır zaten videolardan görmüşsünüz. Mersin tarafındaydım yazlıkta. İlk hafta çok güzeldi. Ben Mersin'de uyurken klima açmadım ilk defa bir. <laughs> Ne oldu? Çok acı. Ciddi misin? Öyle.
Acı derken ciddi misiniz hocam? Kusura bak. <laughs> Kardeşim kusura bakma, senin de lafını acıyla kesmiş oldum ama <laughs> dayanamadım oğlum.
Yo hiç. Lafın içinde sıçtın, hiç önemli değil.
Bak ilk o ağzımın yandığını herkes görmüştür zaten.
Ya çok merak ettim ya.
Gerçekten acıymış yani. Helal olsun. En azından vaat ettiğini gerçekleştiriyor. <laughs>
Bakayım.
Saydın mı acıdan? Sana acı diyecek ki şimdi bu acı mı? <laughs>
Aa!
Ya.
Yapabilir miyiz beyler? Şöyle ağzımı açsam buradan alev atar mıyız? Aa!
Birbirimizin ağzına mı verelim? Bu nasıl bir replik geldi ya?
Ben şu an senin ağzına şey yapacağım. Acı istemiyor musun?
Acı istemiyorum. Acı verme oğlum bana.
Tamam. O zaman şöyle yapalım.
Heh.
Bir de poz veriyorsun ya.
Oğlum bana niye bakıyorsun?
Bu anı beklemiyorum.
Kameraya baksana.
Ha tamam dur. Bir daha. Ben biraz aşk duydum sanırım ondan, kusura bakma. O zaman dur, sosluyla bir daha.
Estağfurullah.
Sosluyla bir daha.
Bir şey söyleyeyim mi?
Hı.
Kokoreçte ekmeğin yağlanmasına kadar hocam ellerinize sağlık. Vallahi böyle bir şey yok.
Sen ne sandın oğlum? Bizde fiyasko mekan çıkar mı ya?
Ya tabii ki ondan hiçbir kuşkum yok. Bu zamana kadar hiçbir kuşkum da olmadı.
Eyvallah kardeşim. Sağ olasın. Sağ olasın. Ha.
Soslu soslu Fırat.
Dur. Ağzımıza şöyle bir birbirimize.
Birbirimize mi?
Ha.
Bak ben ne kadar kibar tutuyorum ucundan. Sen direkt böyle ağzıma şey yapacakmışsın gibisin. Kardeşim.
Aynen kardeşim de.
Peki yani abi midye yerken bu romantikliğe gerek var mı ya?
Kardeşimiz de olduğunu belirt.
<laughs> Niye böyle bir şey yapıyoruz? Sırf ekibinden arkadaşlar söyledi diye.
Evet. Ama ne yapsın, haklılar. Onlar da shortsluk video çıkaracak. Onlar da ekmeğinin peşinde.
Doğru. O da doğru. O da doğru.
Onlar da ekmeğinin peşinde. Belki buraya bir onluydu bir şeyler de koymayı short atamayız.
<laughs> Ama klasiğin de yeri ayrı be.
Ha. Gel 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 gel.
Oh afiyetler olsun, afiyet.
Parmağımı da yaladı.
<laughs> Elin çok güzeldi ya.
Parmağımı da yaladı.
Hamburgerleri unuttuk hocam.
Aa.
Olacak iş değil. Bakınız.
Bak bu da midye tava hamburger.
Özel bir sosu var.
Evet. Soğanı mekan sahibi Tekin abi de söylemiyor o kadar işte.
İçinde. Afiyetler olsun. <laughs>
<laughs> Düşün adam günler haftalarca dük.
Canıma yetti ya deyip.
Adamın kalbi rahatsız, yeni toparlandı, yanlış anlama ya.
İçinde soğan, sos, midye tava.
Kırmızı soğan yakışmış mı?
Vallahi hocam sosu anlayamadım ben gene. Sosları
Ya oğlum anlama.
beğen...
Sadece damak zevkine uydu mu uymadı mı?
Net uydu.
Uydu mu?
Net uydu.
Bu arada Tekin abi burada topumdan vuracak diye korkma ya, öyle bir şey yok. Beğenmediysen beğenme, Tekin abi aç.
Bir şey diyeyim mi? Bu da çok güzel.
Bak ki biz bunu beklettik ha. Bu direkt çıktığı gibi yesen ekmeği falan bambaşka.
Sıcak sıcak.
Güzel abi. Bak midye tavayı ben böyle yerim. Ben normalde midye tavacı değilim kanka.
Ben de midye tavacı değilim bu arada.
Ben midye dolmacıyım.
Midye tavada bu midyenin içindeki canlıyı mı tava yapıyorlar?
Evet. Değil mi? Unlama, karbonat, soda.
Tavuk, çıtır tavuk yaparmış gibi.
Yok.
Yaparmış gibi, aynen.
Berk hocam asıl söyle. Çıktı mı parçalar? Albüm çıktı mı? Klip milip yayınlandı mı? Ne zaman yayınlanıyordu? Bu videoda yayınlandı mı acaba?
Yayınlanmadı ya. <laughs> Yayınlayamadık arkadaşlar. 5 aydır hazır olan şarkılarımız çıkamadı henüz ama 28 Temmuz'dan itibaren çıkacak.
28 Temmuz'dan itibaren. Kliple çıkacak şarkı da hepsi.
Hepsi.
Şu an atıyorum şarkı Spotify'da yok.
Hepsi birlikte. Yok.
Yok.
Yok. Anca 28 Temmuz'da dinleyebiliriz.
Sanırım bir de YouTube kanalınız falan da var artık.
Fasafiso. YouTube'da kanalın tek adresi <laughs> ne diyeceğimi şaşırdım.
Koydum aşağı.
Fasafiso arkadaşlar, beğenirseniz zaten mutlaka abone olursunuz diye tahmin ediyorum.
Aşağı koydum. Bence çok eğlenceli. Arkadaşlar maçları özellikle izleyip tepkiler.
Kendi arkadaş grubumuzda eğleniyoruz.
Evet.
Beğenirseniz.
Aynısından.
Mustafa Sandal'la o gördün mü sen onların tartışmalarını?
Ha. Uzi.
Yani olacak iş değil.
Abicim ben gördüm de yani bak.
Abi benim hiç sabah 9'da da sahneye çıkarım, hiç önemli değil.
Bir şey diyeyim mi?
Mustafa Sandallı, sandalsız. Her türlü ben sahneye çıkarım abi. Buyurun.
Ben orada Mustafa Sandal'ı tarafındayım.
Ben de.
Yani ki bak Uzi başarılı adamsın. Bu yaptığı tarzda piyasada gerçekten yani dinlediğim şarkıları var.
Net.
Şey yapıyoruz falan.
Doğru.
Ama şimdi şöyle bir gerçek var. Mustafa Sandal gerçeği var. Ben bu adamı çocukluğumdan beri biliyorsam Bak çocukluğumdan beri biliyorsam ve dinliyorsam sev ya da sevme.
Evet.
Ortada bir başarı var. Tesadüf değil. Tesadüf öyle olmaz yani.
Olmaz.
Tesadüf gelen geçen bazı, bak hepsi de demiyorum, bazı rap şarkıcıların, popçuların bir iki şarkı tutup sonra geri gidiyor falan filan. Hani anladın mı? Geçer gider.
Aynen öyle.
Ama bir adam kalıcıysa ve eskiyse vardır bir şeyi. Yani bir tesadüf olamaz.
Yani Uzi de bunu 1-2 sene içerisinde anlayacak, idrak edecek. Mustafa Sandal'ın ne demek istediğini.
Evet. Evet.
Şu anda anlamayacak. Çünkü genç bir arkadaşımız olsun.
Belki kendi de çok kalıcı olur. Bilmiyoruz. Hani.
Ya olabilir. Ben tamamen ne demek istediğini anlayacak diyorum.
Aynen. Aynen. Yemeğini de yiyorum bu arada. Sen 100 tane yedin.
Piyasa dedikodularına daldık.
Vallahi gençler de aldık. Ne yapalım?
Eski şovlar gibi Mehmet Ali Erbiller şeyler.
Hem de kendi tarzımızda. Burak Güngör mü yapıyordu onu?
Ne olduk lan?
<laughs> Burak yapıyordu bizim.
<laughs> Oğlum niye gerdin durduk yere beni? Burak da geriyor beni durduk yere.
Geliyor değil mi?
Onun videoları izleyince geriliyorum oğlum ben.
Halbuki ne sempatik adam.
Çok tatlı adam.
Çok sevimli adam, komik bir adam, eğlenceli bir adam. Ama tarzı bu olabilir. Tarzı bu. Birazdan tüm gerçekler. Ay. Ben sana gerçeği söyleyeyim, bu.
Söyle.
Gerçek bu. Bak gel.
Hocam hangisi? Favori bu mu? Soslu mu?
Ha? Bence soslu şu an önde gidiyor.
Bende de.
Bak şimdi klasik midye okey zaten hani.
Okey, bildiğimiz bir tat.
Yiyorsun.
Bildiğimiz bir tat.
Ama bu Tekin Bey peki fiyatlarda fark ediyor mu soslu acılı? Hepsi aynı.
Ne diyorsun?
Bizde aynı dediğine göre piyasada o zaman ha.
Farklı. Soslu ve klasik midye fiyatı farklı genelde. Ve genelde sosluyu daha pahalı tutuyorlar.
Ha. Şimdi
Aldığımız son dakika bilgisine göre arkadaşlar.
Tekin Bey'e sordum. Dedi ki normalde dedi farklı fiyatlar. Başka yerlerde bizde aynı. Soslu bir tık daha oluyormuş. Çünkü içinde fazla sos falan kullanılıyor. Değil mi?
Yapımı uzun sürüyor.
Ama sen diyorsun bizde tek fiyat. Bizde tek fiyat. Hepsi 25 lira diyor.
<laughs> Bizde tek fiyat tane 100.
<laughs> Şey gibi. Kahve sizden, fal bizden. Kahve 350 lira.
Peki sen fiyatları da veriyorsun.
Taksim'de hatırlıyorsun değil mi onu? Ben veriyorum.
Burada da verecek miyiz? Artık fiyatları vermesen mi ya da?
Veririz. Ver.
<laughs> Onu diyecektim, tam onu diyecektim.
Ama söylüyor mesela. Videolarda onu yapıyorum. Çok doğru söylüyor. Gidiyoruz arkadaşlar çekime. Hani ben fiyatı öğrenip geldim diyorum ya. Esnaf abi diyor ki ya diyor şu an diyor 80 ama diyor şu an.
Şu an.
Ya diyorum onu söyleriz. Diyor ki perşembe diyor işte zam yapacağım 90. Ya da ben size zamlı fiyatını söylüyorum. Ya da belirtiyorum şu an diye. Ya da zamlı fiyat veriyor. Adam diyor ki bir hafta içinde yayınlanacak mı? Yayınlanacak. O zaman abi 90 mı diyor.
Hı.
Zamları önceden haber veriyoruz.
Yani izlediğiniz gibi koşun gidin.
Evet.
Öyle bir yer yani. Öyle bir...
Şey mi? 2, 2,5, 3, 5, 6, 6.
Şu an 6 TL miyiz hocam?
Dolar değişmiyor.
Doğru, 2,5 daha. Bir de abi seni burada tırtıklıyorsun, para almıyor ya benden. 2-3 tane yiyor, para almıyor. <laughs> Şey yok bende. Demek ki en son 2 lirayken bırakmış.
Bundan sonra senden alalım biz 2-3 tane.
Şakası bir yana Tekin abinin gerçekten ben diyorum yani şu an.
O işte şey kurumsal olmakla alakalı ya da ne bileyim
Normal dedi. Kurumsal değil o, başka bir şey kanka ya.
falanlar filanlar.
Yani bilmiyorum da yani.
Aman iyice dedikodu teyzeleri döndürttün beni burada.
Abi gıybete dönüyoruz şurada yani.
Gıybetçi teyzeleri döndük.
Gıybet dönüyor yani.
Sosla yerken vallahi.
Soslayarak yediyeceğim zaten soslu.
Soslayarak yiyorum.
Eyvallah. Bu akıyor yani.
Ha?
Bu da akıyor.
O da okey. Ben bitirdim oğlum onları da.
Dedim. Harbiden lan sen.
Kokoreç kaldı mı sende? Sende de kokoreç kalmamış. Lan bir daha mı acılı yesem ya?
Oğlum öyleli çünkü değil mi? Böyle bir gelip gidiyor ama
Acının da busu. İnsan bir lan acaba mı oluyor?
ya bu ben sana açayım dur. Gel abim gel. Ben sana acı açayım abim gel. Bak midyede, tezgahçı midyede olay nedir biliyor musun?
İnsan oldu işte. Nedir?
Bak kanka. Sen daha bir tanesini yerken ikinci çoktan hazırlanmış şu halde gelmiş olur. Al abim. Çok da poz vermene gerek yoktu. Ya işe meşakkati katan sensin. Normal yesen hiç yanlış anlaşılacak bir şey yok bunda.
Ben niye Magnum öyle yesem? Hayatımda bir kere atom yedim. Arkadaşlar atom diye bir şey varmış. Yoğurtlu bir şey.
Çok güzel.
<laughs> Yani hiç acıyı sevmem birisi olarak öldüm ya, tansiyonum düştü. Bir anda nabzı fırladı falan. <laughs> 5 dakika sonra yesem mi lan gene?
E oğlum
<laughs>
çünkü lezzetli.
Lezzetli ama yani bu da yapılır mı? Niye böyle bir şey ya?
Mersin'de Adana'da böyle süs biberi var kanka, yeşil.
Evet biliyorum.
Kütür kütür yiyor herkes, tamam lan hava 85 derece ya. Kebap yiyorsun şey yiyorsun zaten abi. Yiyor tamam mı? Lan canım çekti. Kanka bir ısırdım. Saçım çıktı.
Evet.
Fırladı. Geri oturdu. Kafatası değil saçım.
Bu acaba çivi çiviyi söker muhabbeti mi yani?
Abi bilmiyorum. Ve ben ne yaptım?
Sıcaksa daha da acı yiyip. Sen ne yaptın?
Yemeğe devam ettim kanka. Çünkü ilkini açtın.
Abi kesinlikle.
Açıldı, bura alıştı. Bak şura alıştı. Buradan girdi.
Bunu yaptıktan sonra artık devam edin.
Diyorsun ki tamam.
Koy verin gitsin.
Ha.
Bak şimdi acı mesela ağzımdaki acı tadı hafif böyle dağılmaya başladı falan. Çok keyifli.
Hay biraz daha yiyeyim. Oh, ortalığı da bir toparladık.
Biraz toparlamamız lazımdı sevgili dostlar.
Çanakları da doldurduk, yedik içtik oh.
Şimdi benim merak ettiğim şey efendim bunun bir usulü, bir yapılış şekli vardır.
He. Var.
Bir midye nasıl açılır? İzleyelim.
Hemen Tekin Bey'e bağlanıyoruz. Tekin Bey bir gelir misiniz?
Tabii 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 tabii.
Alo.
Siz zaten maşallah yarısını götürmüşsünüz, yoruldunuz.
Hemen Tekin.
Biraz yedik.
Yorulduk.
<laughs>
Biraz, biraz, evet biraz.
Biraz yedik. Şimdi açılışa dikkat edelim.
Açılışa dikkat edelim. Midyeyi şöyle midyeyi tutuyorsun.
Ele yakın gel. Bak gösterelim.
Kimisi böyle açar.
Evet.
Kimisi böyle açar. Ben böyle açıyorum. Şipşak. Limonu koyuyorum böyle.
Aa.
Yani böyle özel müşterimize VIP hizmet veriyoruz.
Hızlı.
Şöyle yapıyoruz öyle.
Ne diyorsun ya?
Tabii böyle kabuk yiyorsun.
Ayda!
Aa, ne oldu?
Maraş midyecisi.
<laughs> Ya.
Devam ediyoruz böyle.
Ya.
Şimdi bir tane sen Adanalısın, sana acı açarım.
Ver acıyı hadi.
Sana bir şey olmaz.
Ver acıyı.
İşte abi şöyle. Şunu şöyle yapıyoruz, böyle veriyoruz, hiç sıkıntı yok, böyle defalarca kabuk yediriyoruz ya da böyle bırakıyoruz.
Aa, sen yemedin hocam fake'i. Sen yemedin fake'i.
Nasıl yemedi? Kabuk ağzında kaldı abi.
Ağzıma kabuğu soktu oğlum.
<laughs> Ona da diğer numarayı yap.
Bir şekilde bir şeyi yedirdi yani. Anladın mı? Numarayı yuttuk ya.
Yani aslında açma usulü böyle tık diye açılıyor. Burası zaten böyle.
Biz mındar ettik bir 150 tanesini ama.
Bir şey olmaz ama yerken çok zevkli. Parmaklarınızı falan yaladığınız zaman çocuk çekmedi onu.
Evet, öyle yapıyor.
Belki de aldılar abi, bilmiyoruz. Bu yeni nesil başka.
Yani ben çok eğlendim. İyi ki geldiniz. Özellikle birbirinize yedirdiğiniz sahneler mükemmel.
Abi.
Çok güzel. En güzel sahneler oydu.
Göz bir bakışmalarınıza bakarsınız.
Oscar'ı bilmiyorum artık bu sene.
Umarım.
Oscar biraz ama.
Olayı şey değil mi Tekin abi bunun?
Abi aç.
Hızlı hızlı.
Hem açacaksın hem muhabbet edeceksin. Sen farkına varmayacaksın. 3 yemeğe geldin, 50 tane yiyip gideceksin abi.
Değil mi?
Tabii burada ben de mutlu olacağım.
Yemin ederim şu an mesela sıfırlanmış gibiyim. Tekin abi açıp veriyor ya.
<laughs>
Ben sanki hiç yememişim de tekrardan yemeğe gelmişiz gibi, vallahi yeni başladı.
Yeni başladım.
Ben olaydan koptum şu anda.
Ben gitti. Ben 200 tane yedirir.
Ben de koptum.
Acıyı sevmeyen adama yine acı denk geldi ama. Böyle bir
Hadi hadi.
Sen acı verdin ya bana.
öksürüyorum, öksürüyorum. Yok canım, daha yeni vereceğim acıyı.
Ha.
Bak bak, bu da hemen,
Sen de daha yemeden tribe girdin, dur bakalım.
Hayır, acıydı.
bu da hemen tribe girdi.
Acıydı.
Allah Allah. Bunu
Hayır, bu acı.
Acıydı.
ye bakalım.
Hangisi acı ya bunların? <laughs>
Ya aklınla oynadı değil mi Tekin abi? Oğlum bak. Tekin abi Kadıköy'ün eski esnaflarından Kadıköy Tekin abinin üstüne kuruldu.
<laughs> Yok daha neler.
O derece.
Oğlum şu an zaten 20 tane yedirdi bize.
Oğlum ben anlamıyorum şu anda, bende
Yok ya.
Aa.
yok.
Şu an mesela hesap ne kadar tuttu, bende gitti.
Ben hayır, hep ben yiyorum gibi geliyor bana. Sürekli ben yiyormuşum gibi.
Aa.
Acı eşiği çoğaldı, farkında mısın?
Evet.
3 tane 3 tane acı yedi, farkında değil.
Farkında değil.
Evet.
Şu anda ben var ya.
Tekin abi sağ ol.
No, daha dur, yeni başladık ya, bitirelim şunu.
Adını abi.
Şöyle ben ortaya bırakayım biriniz yesin.
Ah.
<laughs>
Oh. Oh oh.
Oğlum niye sürekli acı yiyorum ben? <laughs> Mesela bir rekorum var mı abi?
Size devam edemem.
Şöyle birisi geldi ve 330 tek kişi.
330 tane yiyen oldu. 330 tabii. 400'ü de duyduk.
400'de duymuş. Vay.
Ben 100 yerim her türlü.
Teşekkür ederiz Tekin Bey.
100 yedim bu arada.
Çok teşekkürler. 100 yedik.
100 yedik.
100 yedik abi.
100 yedik. Buyurun oturabilirsiniz siz de, buyurun gençler.
Buyurunuz gençler. Lafa tutuyor.
Lafa tuttu Tekin abi. Muhabbet ettik ve ayaküstü kaçar tane yedirdi. Falan 10'ar tane gömdük en az.
Net. Ben ondan fazla gömdüm.
Yani 20-25 tane el hızı, el çabukluğu şey gibi düşün. İskambil kağıdıyla oyun yapanlar falan var ya böyle kağıtla.
Evet.
Tekin abi de aynı şeyi midyede yapıyor. Yaptı, muhabbet ettik abi. Bak acı dedik, o dedik, lap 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 diye vurdu.
Ağzımda şu anda bir volkan patlaması mevcut.
Ama bir hoşuma gitti ha.
Aa, çıkışta peki?
Özelden öğrendim kağıt satmayı, öyle bir kaçıyor.
Bak belli el çünkü böyle yani.
Aa.
Usta anladın, tak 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 tak. Tak tak.
Bir de o kadar güzel ki yani kardeşlerim şöyle böyle falan filan hop ikinci acı geldi falan.
Şöyle böyle. Mesela düşün, bu dükkanı düşünme. Tekin abinin tezgahına gittin.
Gittim.
Muhabbeti dinledin.
Aynen.
Bizi gördü, ha dedi bunlar tatlı abiler. Muhabbeti güzel çocuklar.
Çok güzel, ideal.
Belli bunlarda da belki para çıkar falan filan. Bir başladı, yedik yarısını.
Yedik. Şu anda yedim.
Geçmiş olsun, adama öğlen 2'de işi bitirttirdin gitti.
Ne güzel. Biz çok iyi insanlarız lan.
En sevdiğim müşteri.
Vallahi. <laughs> En sevdiğim müşteri diyor bak. Biz onu abimle Taksim'de böyle birkaç bir şeyler içmiştik falan filan. Dönüyoruz. Çok, iki Adanalı da buna alıştık bir de midye dolmaya. Bak bir de Allah var, o dönemdeki tezgahtaki midye dolmalar da güzeldi.
Evet, doğru söylüyorsun.
Hani kumu taşı azdı.
Evet.
Küçük midyeler daha lezzetliydi. Şimdi büyükleri de bayağı lezzetli yaptılar. O zaman küçük böyle midye vardı. Bir gördük abimle tamam böyle. Orada böyle bir 100 tane falan küçük var ya da yok. Biz tezgah önümüze aldık. O mağazalar falan var ya, oturduk. Açtık kanka. 20 dakika. Bitti. Adam ya ne kadar? Abi dedi sallıyorum o dönem 100 lira ama 75 verin yeter. Al dedik sana 120 lira.
Üf. Bitti gitti.
<laughs> Adam evine döndü. Adam evine döndü. Şimdi iyilik yapıyorlar ya hani şey, bugün ne kadar kazanacaksın?
Evet.
İşte 1000 lira. Al bu 1000 lirayı. Gitti. Biz onun gerçeğini yaptık.
Aynen öyle. O zamanlar yoktu diye.
Biz o zamanlar ama çeken olmadı.
Ya sosyal medya yokken biz neler yaptık?
Vardı lan, MSN vardı.
MSN mi vardı? Aa, titreştirmece.
Yani o da sosyal medya. Tabi tabi titreşim.
Titreştirmece. Ne dinlediğim özelliğiyle laf sokmaca.
Dır dır ne dinle tabi tabi.
Hepimiz geçtik o yollardan.
Arkadaşın seni mesela halı saha maçına çağırıyor. Lux orada hiçbir şey yapasım yok. Berk Uçar.
Bitti. Çağıramaz.
Çağıramaz. Bitti.
Çağıramaz abi.
Çünkü hiçbir şey yapasım yok. Arkadan da yönetmenim diyor ki çok konuştun hadi ye diyor ya.
Yiyelim kardeşim.
Yiyelim kanka yiyelim. Yiyelim de lal olduk.
Ya bu midyenin <laughs> harbiden ha.
Lal olduk. 35 kilo gelmiş oradan bana artistlik yapıyor.
Abi buradan ağzına gelir mi?
Gel Burak'cığım. Ama sen yemedin, gel abiciğim. Gel.
Ben de parmağını yalayayım mı abi?
Yok. Sen şöyle al.
Parmağa dikkat edersek. Yaladı ama, yaladı. Bir üstü de kattı. Ben gördüm.
Aldın değil mi? Şu ikisine böyle bir küçük bir öpücük. Yurt dışından getirmek de artık mantıklı olmuyor mu? Ne kadar? 1000 dolar falan mı?
Hala mantıklı kanka. Hala mantıklı.
Hala mantıklı.
20.000 TL.
20.000 TL'ye denk geliyor. 20 liraya 40.000 lira.
Hala mantıklı.
Yine mantıklı. Tabii neredeyse yarı yarıya.
En azından yurt dışı görmüş oluyoruz.
Kanka öyle olmadı ki, ben yurt dışından geldi telefonum. İşte 14 Pro Max.
Evet. 14 Pro Max'in mi var senin?
Ondan sonra <laughs> gerizekalı var.
YouTuber'lar güzel kazanıyor.
Var ya. Var ya oğlum.
Müzikte para yok.
Oğlum var ya.
iPhone XR.
Çekiliş yapsana ben kazanayım.
Ya nasıl? Bizi başka fenomenler de karıştırdı.
Kanka çok yiyince bence çeneye vuruyor.
Çeneye de vurdu, bir şeyler oldu şu anda.
Teneye vuruyor.
Tansiyonum arttı mı, ne oldu?
Durduk yere millete salça olduk.
Ama bak midye böyle gider abi. Sohbette muhabbette akar.
Çünkü bir midyenin 50 yıllık hatırı var.
Akar. Akar.
Arkadaşlar yekten bir videonun sonuna doğru geliyorum ben. Berk hayvan gibi yedik.
Çok yedik. Sen gel.
Şuramda. Şuramda. Elimi de şey yaptım. Valla teşekkür ederim Berk. İyi ki geldin.
Yani
Senle bu tırnak içerisindeki hayvanlıklara bayılıyorum.
Fırat Bey, yani burada beni çağırdığınız için öncelikle ben teşekkür ederim.
Beyi geç artık. Bu hayvanın üzerinde beyi yemez. Hani beyi falan geç yani.
Ben yine videonun başındaki efendi halime geri dönmek istiyorum değerli izleyenler.
Dönemezsin. Yani bir geri sarsan o çirkinlikleri bir görsen.
Orayı buraya koyayım mı abi?
Denk gelirse bir koy yani. O anları bir görsünler yani. Hani şimdi Fırat Bey diye tekrar toparlayamazsın. Daha iyi o anlar unutulmaz.
Değerli sevgili dostum. Ben çağırdın, anında geldim. Bu tür konseptlerin hastasıyım. Zaten seni çok seviyorum.
Ben de seni çok seviyorum kardeşim.
Çok teşekkür ederim vallahi.
İyi ki varsın. Canımsın.
Üstadlarımızın ellerine sağlık.
Tekrardan Kadıköy midyecisine teşekkür ediyoruz Tekin Bey'e. Bu güzel midyeleriyle bizi misafir ettiler.
Ellerinize sağlık.
Çıkın çıkın buraya da gelin yiyin ya.
Gelin yiyin ya.
Bizim dükkan.
Aynen öyle.
Bizim dükkan 6 lirada ucuzmuş bu arada.
Çok iyi ya.
Şu an bir kerat cetveli yaptım, hesap yaptım.
Çok iyi.
Ha burada da fiyatları gösterecektik, unuttuk. Kokoreç fiyatları burada. Burada da
Zam yapamadım.
Zam yapamayız dendi.
zam yap. Abi zam şöyle yani yapabilirsin.
Abi KDV değişti.
KDV değişi yapabilirsin. Yapabilirsin Tekin abi, sıkıntı yok.
Abi yapacak bir şey yok bu konuda.
Yani yapacak bir şey yok. Yani her şey zamlanıyor. Sen de doğal olarak zam...
Zamlara alıştınız mı?
Ha?
Zamlara alıştınız.
Yani
Alışmama dışında ne olabilir ki yani? Alışmasan ne yapacaksın?
Şaşırıyor musun artık hiçbir şey? En çok neye şaşırdın?
Abi ya.
Son zamanlarda fiyatı çok yükselen.
En çok neye şaşır? Tuvalet kağıdı çok ayıp etti.
tuvalet kağıdınınki biraz terbiyesizlik.
Stok yaptın mı? Stok yaptın mı?
Biraz terbiyesizlik.
Stok değil de şöyle aile olduğumuz için abi ben toplu alışveriş yapıyorum.
Evet.
O ara bir binli almışım. <laughs> O ara bir binli tuvalet kağıdı. Yok bak emin ederim şeyde çekime gittik. Neredeydi bu karşıda ya? Toptancılar sitesi.
İstoç.
İstoç.
İstoç. İstoç'a gittiğimde orada gördüm böyle bir toplu. Öyle bir aldım gelmişken alayım burada diye.
Evet.
O da tek katlanmış. Yani ben üçlü alıyordum. Tek
Bir oda öyle kapat.
Doğru.
dağılıyor.
Dağılıyor.
Tek sıkıntı.
Dağılır. Sen onu üçlü yapacaksın öyleyse.
Ben onu üçlü yapacağım falan. Öyle bir durum. Lan oğlum videoya veda ederken tuvalet kağıdına ne ara geldik?
Yani hayır. Benim şöyle bir algım bozuldu abi. Onu söylemek istiyorum son olarak.
E bari ye.
Son olarak sevgili dostlar.
Hala yiyorlar ya.
Mesela sen bana bunu desen ki midye 6 TL değildi, 50 TL desen ben pahalı gibi,
Artık 10 lira.
Çüş dersin ya.
yo hiç pahalı gibi gelmeyecek bana. Ben okeyim abi.
Ha, artık 50 liraymış dersin.
Ha ya da lan demek ki zamdan sonra 50 lira oldu demek ki.
Alıştım.
Senin böyle kafana vuran
Market klasik.
Ha.
Dedin yani markete giriyorsun.
Ha.
Önceden 500'e 2 poşet dolduruyordun.
Dur.
Şimdi markete gidiyorsun. 500'e 2 poşet dolduruyordun. Şimdi 1500'e bir poşet alıp çıkıyorsun.
Değil mi?
İçindeki ne olduğunu merak etmiyorsun. Zaten kaşar 200-250 görünce diyorsun ki tamam kaşar buysa bitmiştir.
Aynen.
Bitmiştir.
O yüzden kaşarlı mantar, şey mantar mı? <laughs> Kapat kapat videoyu kapat. <laughs> Kaşarlı mantar ne ya? Kaşarlı midye yapılmıyor işte ne ya? Bok gibi de bir şey söyleyecekmişim. Zaten hiç de komik de değil, bir şey de değil.
<laughs> Komik de değilmiş.
Aman.
Kardeşlerim izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Ben aşırı keyif aldım. Güzelce de yedik. Tekrardan herkese teşekkürler. Sana da çok teşekkürler. Kadıköy Midyesi'ne teşekkür ederim. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay. Hala ye.
Hoşça kalın. Hoşça kalın. Yiyeceğim, ne yapacağım ya?
Hala ye.